Şimdi h sesini yazacağız. Bunu söylerken biraz bazıları öğrenciler zorlanabilir. İçten gelerek h diyoruz. Yani nefes verir gibi şekilde h, H dediğimiz zaman bu hecelerle karışabilir. H diye çıkarıyoruz sesi. Şimdi önce küçük h sesini yapalım. Önce en üstten düz bir çizgi çiziyoruz. Sonra şu ortanın birazcık altından bu şekilde bir kavis veriyoruz. Bu şekilde. Tekrar 1, 2. Şu şekilde de yapılabilir. Düz çizgiyi çizeriz. Buradan devam ettirip böyle yapabiliriz. Tekrar yapalım. Düz çizgiyi çizeriz. Buradan devam ettirip bu şekilde de yaparız. Şu yazımlar biraz hatalı oluyor. Şöyle düz olmayacak. Biraz şöyle eğimli. Aslında hmm sesi gibi sadece yukarıya doğru bir çizgi var. Büyük H sesini yazalım. Yukarıdan aşağıya doğru düz bir çizgi çektik. Şunun, bu çizginin yarısı kadar boşluk bıraktık. Bir daha düz bir çizgi çektik. İkisini birleştirdik. Tekrar yapalım. Çok boşluğu çok bırakmamıza gerek yok. Düz çizgi çektik. Bunun yarısı kadar boşluk bıraktık. 1, 2, 3 hamlede bitirdik.